Nerede kaldı bu Ozan X? Ha? Dünyadan kaçırdığımız insan örneği hala gelmedi.
Efendim üç milyar ışık yılı uzaktan geliyorlar. Zaman alacaktır. Ha? Belki geçerken Nebula'ya uğramışlardır.
Ne bu lan? Hı? Ne bu? Dalga mı geçiyorsun benimle? Otobüs terminali mi burası? Ne yaptılar? Nebula dinlenme tesislerinde durup tost mu yemişler?
Ne buludularsa yemişlerdir efendim. Ayrıca siz neden bu kadar gerginsiniz anlayamıyorum.
Anlamıyorsun Mustafa Kız. Yahu bu Ozan X'in getireceği insan bizim için çok önemli.
Doğru.
Dünya ile ilgili bilgileri alacağız ondan. Evet. Ve ona göre bir saldırı planı hazırlayacağız.
Evet.
Bana bak Mustafa X.
Ha.
Bu dünyalılar, bu insan türü çok zekiymiş diyorlar, öyle mi?
Ha. Evet. Öyle diyorlar.
Aa!
Ön bilgilerin tamamı öyle.
Ne diyorsun?
Evet. Şimdi bu kaçırdığımız insan sayesinde dünyadaki bütün insanlar ne yapıyor, ne ediyor hepsini öğreneceğiz. Emin olabilirsiniz.
Ne diyorsun sen?
Evet. Ha, bir şeyler oluyor.
Aha, ahan da geliyor. Dur.
Bir şeyler oluyor.
Kenetlenmek için beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam.
Ahan da kenetlendik.
Yine süper kenetlediniz.
Kapıyı aç, kenetlendi, kapıyı aç.
Tamam, kapıyı açıyorum.
Komutan Hayati X, dünyadan getirdiğim insan örneği şu an gemide.
Çok güzel. Bu örnekte bu insanda bir bozulma yok değil mi? Sonuçta üç milyar ışık yılı uzaktan geliyor. İyi değil mi adam? İyi, aman iyi, aman iyi, aman.
İyi, tabii ki iyi komutanım. Geminin difrizine, kurban etinin yanına attık getirdik.
Kurban eti?
Ben de bilmiyorum. Dünyadan verdiler. Verirken de alın bunu, ısıdır ısıdır yersiniz, buzluğa atın dediler.
Yersiniz mi?
Evet.
Dikkat çekmemek için aldık getirdik komutan.
İyi, iyi düşünmüşsünüz. İyi düşünmüşsünüz. O zaman şu çözdürücüyü çalıştırın da adam kendine gelsin. Hadi bakalım.
Derhal efendim. Çözdürücü, enter.
Böyle bir teknoloji de yok artık yani.
Ya pardon pardon, kurban etini çözdürüyormuşum.
Aman, aman o önemli.
Aman aman, bozulur.
Çözdürme.
Onu azar azar çözdürüp yiyecek.
Tamam.
Tamam.
Yersiniz.
Yersiniz.
Doğrusu buydu galiba.
Evet.
Enter'a basıyorum.
Enter bas.
Çözdürücü. Enter.
Bravo, bravo.
Çözülüyor.
Çözülüyor. Senin işin de ağır Mustafa.
Evet efendim.
Evet. Neyse, herhalde çözülmüştür. Getirin bakayım.
Çözüldü.
Bakalım bari.
Çözüldü.
Kolay bir teknolojimiz var.
Evet, dünyalı. Seni yeneceğim dünya. Eğer benden daha zeki bir türsen, senden öğreneceğim zaaflarınla paramparça edeceğim seni. <laughs>
Kiminle konuşuyorsunuz komutanım?
Öyle aklıma bir fıkra geldi de. Evet.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.